Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu hafta gelecek güncellemelerden ve yeni Rate Up'tan bahsedeceğim. Buz patenini oynayacağız beraber. Ama onun öncesinde IMR'ye CC olarak başvuru yaptım. 3 iş günü içerisinde döneceklerini söylediler. Yani o şekilde mesaj vardı. Ama herhangi bir dönüş, mesaj vesaire hiçbir şey gelmedi. Sanırım abone sayım az olduğu için bu nedenle CC olmam için, yani içerik üreticisi olmam için abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Yeni gelecek Rate Up'ta Kıyamet Legion'dan Festival Hero'su Little Jack. Gerçekten çok çok oyunun en iyi DPS'i. Çok iyi. Bu hafta Little Jack geliyor. Ben de zaten taşlarımı Festival Hero'su için saklamıştım. Onun dışında Elena geliyor. Kutsal Işık Meclisi'nden. Hero'ları biliyorsunuzdur zaten. Gilman geliyor. Büyücünün gözünden ve Hal 9K geliyor yine büyücünün gözünden. Ve Saklı Dalga'dan Ikina geliyor. Legend Hero'lar bu şekilde. Epic'lerden ise hala çıkartamamışım. Seol geliyor. Zaten festivale özel bir hero. Dustin geliyor. İsimsiz kardeşlikten. Onun dışındakileri göstermeme çok gerek yok. Dustin kendi grubunda iyi. Bu Seul da kendi grubunda kalkancı olmadığı için iyi bir hero olabilir. Buz pateninden önce şu etkinlik sıralamaları, puanlarımı göstereyim. Burada 13. olmuşum. Bunu alalım. Burada da zaten ilk %5'e girmişiz. Mucize dileğinde birinci oldum. Kahraman hedeflerinde birinci oldum. Bunu da alalım. Buz patenine geçelim. Oynamadım hiç. Elmasla da satın almadım ama elmasla alacağım. Burada minimum turda bitirmeye çalışacağız.
Bu şekilde başlayayım. Şu köşedekiler kaldı. Bu çok çok kötü oluyor bu şekilde. Ama bu şekilde bir yol izledim. Köşeye attı. En kolay nereden çıkabiliriz? Yani 1, 2, 3 hak buraya harcayacağım. Buradan gelsem 1, 2, yine 3. Yine en kısa bu şekilde gidebiliriz. 2 hak verdi. Şuradan şu şekilde gideceğim. Bu köşeye en son atarsan güzel olur. Güzel. Bu şekilde geçtik birinci turu. Şunları da alayım. Bu şekilde gelsem yine aynısı oluyormuş. Mecbur bu şekilde ilerleyeceğiz. Ama şu sağdan çıkalım. Şurayı bitirelim en azından. Burası kötü olacak. Buraya da gidebilirim, buraya da gidebilirim. Ama şuradan daha uzun gideceğim için daha fazla puan toplayacağım. O yüzden buraya gidiyorum. Bu turu da bitirdik. Elmasla bütün haklarımı alayım. Tekrar geleyim. Direkt buraya atlamıyorum bilerek. Orayı yaparım. Şu şekilde gitsem buradan buraya, buraya, buraya. Bu şekilde bir yol izleyeceğim ben.
Şuradan da şurayı bitireyim. Buradan buraya. Burayı bitirdim. Ama zorluyorsun beni. Böyle gidip, böyle gidip. Yok. Bu şekilde direkt buraya gideyim. Daha iyi oldu. Güzel yere attı. Şimdi güzel yere atmadı. Tekrar. Tekrar. Burayı da bu şekilde geçtik. Ben 5 adet daha alayım. Burada nasıl bir yol izleyebiliriz? Böyle gelsek, böyle gelsek. Böyle, böyle. Yani mecbur o şekilde gideceğiz gibi görünüyor. Bu köşeyi bitirelim. Bu şekilde de gelebilirim. Böyle gitsem. Buraya geliriz. Buraya geleceğim direkt. Şurayı da bitireyim. Ortalara atma işte ya. Ortalara atma. Burada bir şey yapamadık çok. Yani çok kötü yere attı şu an. Bir yapsam, iki yapsam, üç. Bu şekilde gideceğim. En azından şurayı da bitireyim. Neden kötü yerlere atıyorsun bu kadar? Bak ya. Aynen buraya geldin 2 puan. Bu tur kötü geçti. Yani şuraya bakar mısın? Bu tur çok hak harcadık. Burada hemen şuraya gidelim. En mantıklısı da o. Burayı bitireyim komple bu şekilde.
Bir şurası kaldı. Orası da ışınlanma olduğu için sıkıntı değil. Buradan mecbur düz gideceğiz. Aşağı ineceğim. Böyle gidip böyle mi gitsem? Neyse çok önemli değil. Şu üstü de bitireyim. Şimdilik bu şekilde kalsın. 2230 puan yaptık. Burayı da göstereyim. Little Jack var 20. katta. Peylemeniz gerekiyor. Kesinlikle peylemeniz gerekiyor. Burada elmaslarla satın alarak en fazla 14, 15, 13. Daha fazla ilerleme şansınız yok. Buradaki taşları da çok azaltmışlar. Önceden daha fazla veriyordu. O da kötü oldu. Buz pateni bu şekilde. Klasik Arena halihazırda devam ediyor. Klasik Arena'da 13. sıradayım. Üst taraflar çok puan kastığı için yani belki zorlarım ama zor görünüyor. İlk 20'de bitirsem yeterli. Perşembe günü Fair Play Arena geliyor. Herkesin eşit olduğu bir şampiyona tarzı olacak. Herkes eşit olacak. Hero'lar eşit olacak. Bende hero yok diye üzülmeyeceksiniz. Gelince daha detaylı onunla ilgili bir video çekerim. Fair Play Arena o şekilde. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.